El yapımı kuluçka makinesinden civcivim çıktı iki adet. Çıkım aşamasında bugün yirmi birinci gün, hani çıkım aşamasında olanlar var. Kurumuşlar hani şeyleri. <clears throat> İçinde bir kavanoz su var. Bittikçe ekleme yapıyorum. Yumurtaları güzel çevirmek için altına arpa ekledim. Arpa bıraktım. Yaklaşık hani yirmi gün boyunca sağlıklı bir şekilde çevirdim. Hiçbir şekilde müdahale etmiyorum. Kendilerinin çıkmasını bekliyorum. Hiçbir yumurtaya müdahale etmiyorum. Bunda güzel bakacağım, güzel besleyeceğim. Herhangi bir böyle dikkat edeceğim. Etlik civciv yemi falan vermeyeceğim. Diğer civcivlerim telef oldu. Hepsi para, papalarında parazit oluştu ve kakalarını yapamadılar. Çoğunu kaybettim. elli sekiz cücükten yaklaşık yarısı gitti. Yarısının da bir yarısı gider yani, çünkü büyümüyorlar. Hani gelişim sağlamıyorlar. <clears throat> Bakın hani en sondaki yumurta yarısından kırılmış. Sol taraftaki en son yumurta. O da çıkım aşamasında. Hani bugün dört beş tane civciv çıkar gibi akşama kadar. Çünkü kakalarıyla, yani ibikleriyle yumurtayı kırıyorlar. İbikleriyle yumurtayı kırdıktan sonra içindeki sıvıyı göbeklerinden emiyorlar. Onu emdikten sonra güçleniyorlar ve yumurtayı kırıp çıkıyorlar. Böyle bir mucize yani bu civcivlerin çıkımı. <laughs> Çok tatlılar. Yani şu an bir önceki çıkım ayın yirmi yedisinde oldu. Nisan'ın yirmi yedisinde. Şu an e, Mayıs'ın yirmi biri galiba bugün. <clears throat> Yaklaşık hani yirmi dört günlük civcivler on günlük gibi gözüküyor. Hiç büyümediler bir önceki çıkım. Çok telef ettim. Çok telef oldu. İlk defa başıma böyle bir şey geliyor.